Selam. Bizimle birlikte
Ikea'ya geliyorsun.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek.
geldik. Burası devasa büyüklükte bir yer. Oh my god, oh my god. What is this? Heyecanlı mısın?
Evet.
Peki neden robot gibi konuşuyorsun?
Ben öyle bir insanım.
Ve gidiyoruz. İlk girdiğimiz yerde bize bir kafe karşılıyor ve birkaç reklam. Direkt kafe. Direkt kafeye girelim bakalım. Arkadaşlar ilk bir saat ve araba şu an böyle. İki buçuk belki de üç saat olmuştur. Sonunda bu şekilde arabamız. O kadar gezdik, bir de yemeklerini yiyelim dedik. Yani tam on dakika önce <laughs> çekseydim daha güzel gözükecekti ama sevgilim çok acıktı. <laughs> Bitirdi hepsini.